Bakuganlar bizimle yaşamaya geldikten sonra dünyada işler çok iyi gidiyordu. Ama sonra aniden niyeti her şeyi yok etmek olan bu gizemli ve kötü Mektoganlar tarafından işgal edildik. Koredegon, Slice Rack, Exo Striker ve Mandibor adında Mektoganlar. Başlarında ise Bilge denen bir soytarı var. Ayrıca Nonetler denen kötü bir Bakugan çetesinden de yardım alıyorlar. Şansımıza bizim de Dragonoid Destroyer formunda gizli silahımız var. Onlarla savaşıyoruz. Çünkü kimse bizden özgürlüğümüzü alamaz. Hiçbir zaman.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan dan dan budur Bakugan.
Tamam, bunu yapabilirim. Fena değil. Ama daha yükseğe çıkabilirim. Ve daha da yükseğe. Evet. <laughs> Bu harikaydı.
Bakugan, savaş!
Bütün çalışmalarım meyvesini verdi. Gerçek bir savaşa hazırım. Nihayet bunu deneyecek durumdayım. Umarım sahibemi hayal kırıklığına uğratmam ama bence ilk savaşıma hazırım. Dünya beni bekle. Geliyorum.
Bakugan savaşçıları. Zafere büyük adım.
Oo, demek Bakugan şehri burası. Beklediğimden bile daha güzelmiş. Her yerde insanlar ve Bakuganlar var. Savaşacak birini bulmakta hiç sorun yaşamam. Bakalım kim benim için iyi bir rakip olur.
Sıkı çalışılmış bir gün kadar mutlu eden bir şey yoktur.
Oo, sert birine benziyor. Şuna bir bakalım. Merhaba dostum, ne haber?
Ha, sen de kimsin böyle?
Şehirdeki en dişli yeni Bakuganım ve savaşacak birini arıyorum.
O zaman benimle ne işin var? Meşgulüm, göremiyor musun? Şimdi kaybol ufaklık.
Hey, dikkat et. Bu dostum sakinleşmeli. Sadece savaş istedik. Büyütecek ne var ki? Şunlar dostane görünüyor. Şansımı deneyeyim. Ne haber canım?
Oh. <laughs> Daha sonra yine gelirim.
Hey hey hey! Toplanın ve acayip hareketlerime bakın.
Nihayet savaş arayan birini duyuyorum sanki. Hey dostum, acayip hareketlerini görmek isterim. Şimdi savaşmaya ne dersin ha?
Hey, yanlış anladın dostum.
Ne?
Sadece dans hareketlerimden söz ediyordum. İstediğin bir savaşsa savaş arenalarından birine git.
Savaş arenaları mı?
Evet dostum. Bütün yarışma tarzı Bakugan savaşları orada gerçekleşir.
Harika. Bilgi için teşekkür ederim dostum.
Hey, hareketlere bakın.
Bütün savaş arenaları kapalı da ne demek oluyor?
Üzgünüm dostum ama öyle.
Ama neden anlayamıyorum.
Bilge ve Nonet ortaya çıkıp şehri karıştırdığından beri herkes fikir birliğiyle oyunları ertelemenin ve ortalığın durulmasını beklemenin iyi olacağına karar verdi.
Bu berbat. Şimdi savaşmak istiyorum. Ben şu anda hazırım.
Heh, sahiden bu kadar bencil misin? Ya da delirdin mi? Seni serseri.
Oh, büyük kamyon. Aa! Büyük zıplayan kamyona. Ah, hadi ama. İğrenç kuşlar dişlerini hiç fırçalamazlar. Ah! Geronimo! Al yüzüm. Sadece bunun sona ermesini istiyorum. Oh! Aa, yumuşak bir yere in, yumuşak iniş yap.
Ha?
Ha, bu da neyin nesi bilmiyorum ama kesinlikle çok iyiymiş.
Aa,
Aa, merhaba.
sen iyi misin? Çok kötü bir gün geçirmiş gibisin.
Aslında çok küçük düşürücüydü. Dünyaya savaşmaya gelmiştim ama pimpon topu gibi oradan oraya sektim. Bana iyi davrandığın için teşekkür ederim.
Tabii ki. Burası Bakugan şehri. Herkes uyum içinde yaşar. Senin ilk izleniminin daha iyi olmasını isterdim. Her neyse, adın ne bakalım?
Ah, evet. <laughs> Benim adım Erogan.
Merhaba Erogan. Tanıştığımıza sevindim.
Teşekkür ederim. Senin içeceğine düşmüş olmama çok sevindim. Peki senin adın ne sahibe?
Bana sahibe deme. Sadece Runo desen yeter.
Peki Runo, bu kadar yolu geldim ve arenalarda kapalı. Bana savaşacak birini bulabilir misin?
Aa, bilemiyorum. Bilgi hala serbestken bu iyi bir fikir olmayabilir. Dostça bir savaşın dikkati dağıtması kötü olur.
Emin misin?
Takım arkadaşlarım Bakugan savaşçıları ve ben çıkacak sorunları önceden görmek için takipteyiz. Gözümüzü dört açmalıyız.
Sen Bakugan savaşçıları mı dedin? O adamlar efsane ve sen o takıma üyesin. Bu kesinlikle harika.
Evet, yakın zamanda yardım için onlara tekrar katıldım.
Savaşçı olarak mı?
Bugünlerde savaşçılar için arka planda destek vermekle yetiniyorum. Çünkü şu anda bir ortağım yok.
Ciddi misin? Yalnız mı takılıyorsun?
Evet öyle ama önemli değil. Yine de takımın önemli bir parçasıyım. Ortaklardan söz etmişken seninki nerede? Ayrı mı düştünüz yoksa sen de mi yalnız takılıyorsun?
Aslında Bakugan şehrine gelmemin bir diğer sebebi bu.
Ortak bulabilmek mi?
Evet doğru ve görünüşe göre bunu başarabilirim, değil mi?
Ha?
Sahibe Runo, savaş ortağım olma büyük onurunu bana bahşeder misin?
Ha?
Bunu bir düşün. Sen Bakugan olmayan bir savaşçısın. Ben de savaşçısı olmayan bir Bakuganım. Bu mükemmel. Ayrıca kendi kendime antrenman yapmaktan bıktım.
Ne? Yani her neyse Erogan'la böyle tanıştım ve o zamandan beri de yanımdan hiç ayrılmadı.
Tek istediğim savaşmak arkadaşlar. Yani ne dersiniz, takımınıza katılabilir miyim? Lütfen, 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 lütfen.
<laughs> Azmini kesinlikle takdir ediyorum doğrusu.
Marucho'ya istediğin kadar hak ver Rockster. Bence bu çocuk biraz fazla ısrarcı.
<laughs> Bana seni hatırlatıyor.
Ha, sen neden bahsediyorsun?
Söyler misin, savaşmak için bu acelen nedir böyle?
Uzmanlık alanım her zaman sıçramak oldu. Bu konuda iyiydim. Bu yüzden sahibem beni hep bu konuda eğitti. İşte benim tek yaptığım buydu. Yukarı aşağı zıplayıp duruyordum sabahtan akşama dek. Ama sonunda bulutların arasında olmaktan sıkıldım ve ötesinde ne var merak ettim. İşte buradayım millet. Yeteneklerimi gerçek bir savaşta sınamak için geldim.
Gerçekten yükseğe sıçrayabildiğin için iyi bir savaşçı olacağını mı düşünüyorsun?
Savaşmadan bunun doğru olup olmadığını nasıl bileceğim? Ortalıkta zıplamaktan başka bir şey yapmazsam öğrenemem.
Açıkçası bir savaşçı olmanın ne demek olduğunu tam olarak anlamamışsın.
Neden benimle çocukmuşum gibi konuşuyorsun? Eski sahibem gibi davranıyorsun.
Evet, sen ne düşünüyorsun ha?
Bence Runo, onu sen yanında getirdiğine göre bu problem senindir.
Pekala, yardım etmeyin o zaman. İlginç bir şey görüyor musun Mira?
Olağanüstü bir sıçrama yeteneği var, orası kesin.
Size söylüyorum arkadaşlar, benim tek yaptığım bu gece gündüz. Lafı gelmişken bacaklarıma kramplar girdiğine göre antrenman yapma zamanım gelmiş.
Nasıl yani, şimdi mi?
Evet, bu hamlama hissini ancak öyle geçirebilirim. Bu yakınlarda antrenman yapabileceğim bir yer var mı biliyor musun sahibi Runo?
Antrenman mı? Ya bu dağlarda antrenman olayı şun gibi birinin tarzı, benim değil. Antrenmandan bıkıp vatanını terk etmiş biri olarak oldukça sıkı çalışıyorsun Erogan.
Sadece antrenmandan fazlasını istiyorum dedim. Tamamen bırakmayı istemedim.
<laughs>
Ama söylemeliyim, burada seninle olduğum için çok mutluyum. Tek günlük bir çalışma olsa bile ama daha çok yapsak çok memnun olurum. Yani ne dersin, ortak olalım mı? Lütfen, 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 lütfen.
Kes artık şu ortaklık lafını. Ben savaşmaya çok uzun süre önce son verdim.
Ne? Böyle bir şeyi neden yaptın ki?
Eski ortağım Bakugan Tigrera ile beraber ön safta savaşmak yerine çok daha defansif bir rol üstlenmeye karar vermiştik.
Yani arka planda kalıp aileni korumak gibi bir şey mi?
Hı. Ama benden söz ettiğimiz yeter. Sen antrenman yapılsın diye buraya geldik. Çünkü savaşçı olacaksan yapman gereken bu.
Peki hadi başlayalım.
Vay canına.
Şu işe bak.
Dragonoid Destroyer, kapışmaya hazır ol.
İntikamınızı alacaksınız Nonetler. Runo sadece savaş giysisi operatörü sanmıştım.
O Bakugan'ı daha önce hiç görmemiştim. Ama eğer burada çalışıyorlarsa demek ki bu onun savaş ortağı. Onları yenmesi çok kolay olur.
Balista, sen neden böyle sessizsin?
Güven bana Barista. Gördüklerini unutsan iyi edersin. Sadece şimdilik. Gözümüzü esas hedeften ayırmamalıyız. Anladın mı?
Bir şey yok. Sadece yaklaşan savaşı düşünüyorum.
Gerçekten çok iyiydi. Neden biraz soluklanmıyorsun?
Hayır, biraz daha yapabilirim. Bana bir dakika ver, tamam mı?
Gerçekten %110 çaba harcıyorsun. Bence sahiben seni şimdi görse çok gurur duyardı Eroga.
Hı? Sahiden öyle mi dersin?
Evet.
Teşekkür ederim.
Ha?
Ha?
Bilgi.
Demek sen de savaşıyorsun Runo. Bakalım nasıl savaşıyormuşsun.
Hiç sanmıyorum dostum. O hayatı bıraktım ben, tamam mı?
Tabii ki savaşırız ucube.
Ha?
Seninle yerleri süpürürüz.
Tabii ki.
Sahibe Runo, ne kadar güçlüyüm ve dayanıklıyım gördünüz. Bunu yapabilirim, inanın.
<laughs> Görünüşe göre Bakugan'ın küstahlığı ikinize de yetiyor.
Bilge!
Ha?
Savaşmak istiyorsan bizi bir dene. Hı.
Den.
Bizi nasıl buldunuz?
Mira bize trenle gittiğinizi söyledi. Biz de Runo'nun bakumetre sinyalinden sizi izledik. Görünüşe göre vaktinde geldik.
Den Kuso, bana nutuk çekmeyi düşünüyorsan bir kere daha düşün lütfen.
Ha!
Bekle Runo. Biz sana nutuk çekmeye gelmemiştik. Senden özür dilemeye gelmiştik.
Ya, bir dakika.
Pekala, galiba bunu kabul edebilirim.
Hadi bakalım Bilge.
Büyük zevkle Kuso. Bakugan! Savaş! Bakugan kalk! Kalk Ventus Wharton! Kalk Aquos Balista!
Bakugan! Savaş! Baku Skyrider sıçra! Hadi Pyrus Fusion Dragonoid! Baku Skyrider sıçra! Hadi Eos Reptak!
Yetenek etkin! Değişim fırtınası!
İnanamıyorum, çok güçlü.
Dikkat et.
Sıra sende profesör. Yetenek etkin. Şafak kamçısı.
Yetenek, etkin, Seren kancası.
Hedefe kilitlendi. Ateş!
Süper.
Yetenek etkin. Hiper çeviklik.
Olamaz.
Nereye gittiğini zannediyorsun?
Vazgeç. Saldırıların bir Nonet karşısında çok yetersiz.
Bundan paçayı yırtamazsın Vorton.
Merak etme. Daha uzun süre buradayım.
Drago!
Hazır mısın Balista? Kombine olma zamanı.
Söyle yeter.
Bakugan kaynaş!
No, bu çok şiddetliymiş.
Bu savaşı kaybetmeyeceğiz. Beni duydun mu Bilge? Drago, Reptak, birleşme zamanı.
Tamam.
Füzyon yeteneği etkin. Hydromuson.
Drago, Reptak, hayır.
Olamaz. Sahibe Runo.
Sorun değil. Yine de savaşı kazanabilirler.
Ha.
Drago, sen iyi misin?
Hayır olamaz.
Kendimi güçlü ve dayanıklı zannederdim ama bu tipler...
Açıkçası bir savaşçı olmanın ne demek olduğunu tam olarak anlamamışsın.
Drago haklıydı. O zaman anlamamıştım ama şimdi anlıyorum.
Yetenek etkin. Neler oluyor?
Hydromuson tarafından darbe alınca bir süre boyunca hiçbir yeteneğini etkin hale getiremezsin.
Drago ve Reptak bunun gibi zor anlarda bile savaşmayı hiç bırakmaz Erogan.
Çünkü bizi korumak istiyorlar.
Bu çok çetindi. Ama daha kötüsünü de gördük değil mi Drago?
Kesinlikle. Bu sadece bir ısınmaydı.
Onlara insan ve Bakugan bağının gücünü iyice gösterelim çocuklar.
Artık yeni sözler bulmalısın.
Bu da ne?
Yine mi?
Olamaz.
Şimdi gerçek bir savaşçı olmak ne demekmiş anlıyorum. Lütfen sahibe Runo, izin ver bu savaşta yardım edeyim.
Bilge, bu roundu kazanmış olabilirsin ama daha bizim işimiz bitmedi. Duydun mu?
Kaybedecek biri gibi konuşuyorsun.
Bu benim yeteneklerimi denemem ya da antrenmandan sıkılmam meselesi değil.
Dragonoid Destroyer!
Sonunda savaşma isteğinin gerçek sebebini buldum. İzin ver savaşayım.
Bakugan! Savaş!
Eminim ki vatanımdaki asıl sahibem de böyle olsun isterdi.
Evet, haklısın. Gel, arkadaşlarından biraz yardım geliyor. Bakugan savaş!
Hazır mısın Drago?
Tabii ki.
Bakugan! Savaş!
Hadi!
Sıçrama saldırısı!
İşte gidiyorum.
Seyran kancası!
Toprak revolveri!
Gösterin onlara! Hadi!
Saldır!
Size söyledim, saldırılarınız faydasız.
Aa! Bir açık gördüm.
Yetenek! Etkin! Yıldırım ezici!
Aa!
Bu çok iyiydi.
Çok iyiydi.
Ah, başardım. Onu resmen silkeledim.
Füzyon yeteneği etkin. Patlama darbesi.
Olamaz.
Beni asla yenemezsin.
Ama onu yok ettim sanmıştım.
Gardını indirmeyin Rokan.
Nonetler gerçekten çok kötüdür. Ve o kadar da kolayca yenilmezler. Bunu unutma.
Olamaz. Peki şimdi ne yapacağız?
Dikkat et Erogan.
Dayanmamız gerekiyor.
Ay bıktım artık şu hortumdan.
Bunu aşamayız. Bu yüzden yine yukarıdan saldırmamız gerekecek.
Neredeyse buraya saplanmış haldeyim. Ben o kadar yükseğe çıkamam.
Oo, bu çok daha yüksek ama sanırım yapabilirim.
Dragonoid Destroyer'in bir saldırılık enerjisi kaldı. Yani bunu tek başına yapman gerek.
Hallederim. Sadece bu en iyi sıçrayışım olmalı.
Bekle. Belki sana bir yardımım olur.
Hadi yapalım öyleyse.
Burada duracağım. Gerisi sana kalmış dostum.
Tamamdır.
Pekala. Hadi bakalım.
Üç!
Bunu başaracağım. Çünkü savaşçılar bana savaşmak için en doğru sebepleri gösterdiler. Şimdi de iniş zamanı. Oo, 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 oo.
Sence bu berbat saldırı bende işe yarar mı?
Kesinlikle.
Güç topu. Şimdi.
Elinden geleni yap evlat.
Hadi Rogan!
Hadi Dragonoid Destroyer.
Hiper çapraz top.
Bugün beni kesinlikle şaşırttınız.
Evet.
Çok iyi bir sıçramaydı.
Teşekkür ederim.
Demek neden savaşmak istediğini öğrendin ha?
Evet ama bunu unuttum bile.
Ha, sen ciddi misin?
Hayır, sana takılıyorum. Çünkü ortaklar arada şakalaşır değil mi?
Evet.
Sana tekrar teşekkür ederim sahibi Runo. Çünkü bana karşı çok iyi davrandın. Harika zaman geçirdim ve bir sürü şey öğrendim. Ama sanırım vatanıma dönmeli ve eğitimimi sürdürmeliyim. Sahibi, sizden izin almadan böyle kaçtığım için çok üzgünüm. Ama dünyada geçirdiğim kısa zamanda çok değerli dersler aldım. Gerçek Bakugan savaşçılarının yanında yeni ortağım Runo'yla savaştım.
Runo, onu tanıyorum. Onun yanında birçok şey öğrenebilmene şaşmadım. Ama şimdi yuvandasın ve dikkatini yine sıçrama antrenmanına vermelisin. Hadi bakalım.
Evet efendim.
Runo, uzun zaman geçmiş ve seninle ayrı kalmış olsak da kalplerimiz hala birbirine bağlı. Her neredeysen sana sadece mutluluk ve sağlık dilerim. Bütün Bakugan savaşçılarına da.
Uzun zamandır Bilge'nin vaat ettiği şekilde Dragon'dan intikamımızı almayı bekliyoruz. Nonet kardeşlerim ve ben onun bir şey sakladığından şüpheleniyoruz. Sığınağımızın derinliklerinde bir yerde aynı bilge gibi görünen bir esir buldum. Ama o kimdi? Biz bu soruya cevap vermeden Bakugan savaşları sığınağımıza girdiler.
Düşman içeri sızıyor.
Cesaretiniz varsa gelecek bölümü mutlaka izleyin ama eminim Drago ve savaşların sonu iyi olmayacak.